Çekilmez kral. Böyle çekilmez asla. Kafa boşluk. Bu kadar boşluk ve
Não foi fácil, não foi fácil. Com certeza, quando levas uma equipa com nenhum pontos é muito difícil, mas trabalhamos bem com a equipa, fazemos boa transferência e agora estamos como um grupo, como uma família. Também a diretoria do clube está perto de nós, adeptos está perto. Somos só uma família e por isso, com esta atmosfera também, com um pouco de organização do equipa, chegou 3 vitórias de 5 jornadas quando eu estou aqui.
Tabii bizim için gerçekten çok kolay değildi. Burada takımı aldığımızda 0 puanlı bir takımı almıştık. Ama geldiğimizden beri takımla çalıştık, iyi transferler yaptık. Yönetim de sürekli yanımızda bulundu, taraftarımız da sürekli destek oldu. İyi bir atmosfer oluşturduk. Burada iyi bir aile, iyi bir grup oluşturduk. O yüzden puanlar da gelmeye başladı.
Baklava e fıstık é melhor. Ficamos em casa, porque vamos lá.
Tabii öncelikle şunu söylemek istiyorum. Gerçekten hani Türk futbolu adına gerçekten iyi şeyler oluyor. Milli takımlar yabancı bir teknik direktör getirdi ve kalifiye oldu. Almanya'ya gidiyorlar. Bunun yanı sıra Galatasaray Bayern Münih'e karşı çok iyi oynadı. İlk yarıda iyi bir maç sergiledi. Manchester'ı İngiltere'de yendi. Bunlar gerçekten Türk futbolu adına güzel şeyler aslında. Güzel bir propaganda oldu Türk futbolu adına. Beşiktaş, Fenerbahçe'de inşallah bugün tur atlarlar, iyi maç çıkarırlar. Onlara da pozitif enerjilerimi gönderiyorum. Onlara da bol şanslar diliyorum. Çünkü Türk takımları galip geldiği zaman Türkiye'de çalışan, Türk Ligi'nde çalışan herkes de mutlu oluyor bu vesileyle. O yüzden onlara da bol şanslar dilemek istiyorum. Tabii Beşiktaş maçı ile ilgili şunu söylemek istiyorum. Biz gerçekten iyi bir şekilde motive olduk. Oraya kolay bir kurban olarak gitmeyeceğiz aslında. Yani biz orada savaşacağız, mücadele edeceğiz. Puan kazanmak için oradayız. Şansımız da var. Yapabiliriz. Futbolcularıma da ben şunu söyledim aslında. İstanbul'a gezi amaçlı gitmiyoruz. Yani onların bilincinde olmaları gerekiyor. İstanbul'a gezmeye değil, oraya gidip puan almaya gidiyoruz. Çünkü gezmek için Antep benim için daha iyi. Çünkü burada baklava, fıstık her şey var zaten. Gezmek istiyorlarsa burada da gezebilirler.
Tabii şunu söylemek istiyorum. Bunları konuşmak için gerçekten çok erken. Ben buraya gelmeyi kabul ettim. Çünkü Gaziantep'i, şehri çok sevdiğim için, şehir de beni çok sevdiği için bunu kabul ettim. Aslında ben burada kendimi suya giren bir balık gibi hissediyorum. Burada gerçekten çok mutlu hissediyorum kendimi. Eğer yönetim mutluysa benimle ve ben de mutlu olduğum sürece tabii ki de önceliğim Gaziantep olacaktır. Burada kalmak olacaktır. Tabii bir yıl daha sözleşmem var. Futbolda ne olur, futbol neyi getirir bilemeyiz ama önceliğim tabii ki de her zaman Gaziantep'te devam etmek olacaktır.
Ay girilmez ki, o kadar girilmez. Futbolda bazı şeyler, detaylar sen. Ha bak fotoğraf fotoğraf işte bak fotoğraf olmuş.